Of.
Fiko. Bak kim geliyor.
Aman kim geliyorsa geliyor kızım. Çorba içiyorum ben burada.
Kızım Ozan Bey geliyor. Ozan Bey.
Kızım düşman mısın sen? Niye şimdi söylüyorsun? Kaldır, kaldır tepsini.
Niye ki?
Kaldır çabuk, kaldır havaya.
Afiyet olsun. Arkadaşlar afiyet olsun.
Hay Allah. Nazar. Nazar.
Sakin.
Normalde hiç böyle şeyler olmaz yani. Ya niye oldu?
Kızım yesene.
Bu arada Fikret Hanım bravo, az yiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Yalnız Zeynep Hanım'ın iştahı da maşallah iyiymiş.
Zeynep hep böyledir. Yekpare gibi yer. Böyle tepsisinde çeşit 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 envai gıda ürünü. Ama ben her zaman minik minik yerim. Bakın dikkat ederseniz salatam önümde, yeşilim her zaman önümde. Eğer çorba içiyorsam ekmek yemiyorum. Ekmek yiyorsam çorba kesinlikle tüketmiyorum. Mesela benim bu ekmekle ne işim var değil mi? Şöyle ben normalde göğüse 80 basıyorum, kola 60. Sportifim yani. Yoksa koskoca AVM'yi kötü adamlardan nasıl koruyacağız değil mi şefim?
Kızım yuh be. Yuh.
Ozan şef. <clears throat> Ozan şef. Siz bendeki bu şeyi fark ettiniz mi? Üst bölgemde ve böyle aşağı doğru ve özellikle bir dakika göstereceğim. Bakın bel bölgemde 8 kilo birden dünden bugüne benden cırt diye gitti.
Yo, ben hiçbir şey fark etmedim.
Fark etmediniz. Kıyafettendir. Öyledir yani. Neyse. Üniformalardan falan. Beni bir de üniformasız görse.
Kızım yesene yemeğini.
Ozan Şef, size ben teşekkür etmek istiyordum.
Hayırdır?
Şimdi şöyle gece nöbeti için. Çünkü bana inandınız, güvendiniz. Gerçekten çok teşekkürler. Şef, Ozan Şef, Şef.
Rica ederim. Afiyet olsun.